Top üniversitelere kabul almak derken ben aslında her öğrencinin seviyesinin üstünde bir okula kabul almak gibi düşünülmesini arzu ederim. Çünkü her öğrenci en yüksek seviyede olan okullara kabul alacak diye bir şey yok. Ayrıca her okul her öğrenciye uygun olmayabilir. Okullar sizi seçiyorlar ama aslında siz onları seçiyorsunuz. O nedenle bunu böyle top okul, işte Ivy League'ler, Harvard, Yale, Stanford vesaire gibi düşünülmeden her öğrencinin seviyesinin üstündeki okullara kabul almak gibi konuşmak isterim. Bu okullar birinci kriter olarak neye bakacaklar? Elbette kabul verdiklerinde üniversitede akademik olarak başarılı olup olamayacağınıza bakacaklar. Bunu anlamak için ne yaparlar? Geçmişteki başarılarınıza bakarak tahmin etmeye çalışırlar. Bu da not dökümünüzde oluyor. Biz buna transkript diyoruz. Okullarınızdan transkriptler başvuru aşamasında üniversitelere gider ve üniversiteler sizin seviyenizi anlamaya çalışır. Bu not dökümü 9, 10, 11 ve 12. sınıfların ortalamasıdır. Benim gördüğüm ve yaptığım istatistiklere göre 9. sınıf Türkiye'deki öğrencilerimizin birçoğunun not ortalamasını düşüren bir yıl. Belki bu ortaokul bitti, liseye başladık, onun rahatlığı olabilir ya da birden lise farklı gelmiş olabilir ya da okul değişiklikleri olduğu için uyum süreci olabilir. Bir takım sebeplerle 9. sınıf kümülatif dediğimiz o kocaman toplu not ortalamasını düşürebiliyor. O nedenle 9. sınıfta birazcık daha dikkatli olmalarını öneririm öğrencilerin. Bir de sınavlar var üniversitelerin istediği, özellikle mühendislik, işletme gibi dallarda SAT ya da onun muadili var, ACT almamızı isterler bizlerden, yabancı öğrencilerden ve kendi öğrencilerinden de. SAT'nin iki türü var. Biri genel test dediğimiz SAT General Test, diğeri de SAT Subject Test. Bu daha da iyi okullar subject testleri, yani fizik, kimya, biyoloji, tarih gibi belli başlı alanlarda da sınava girmenizi arzu ederler. Akademik başarınızın stabil ve yükseliyor olması güzel bir şey. Düşürmemeye gayret etmek lazım. SAT'de ya da ACT'de alacağınız güzel skorlar, puanlar sizin bu akademik başarınıza destek olacak. O nedenle önemlidir. Her dal, her üniversite SAT istemeyebilir. Her ülke istemeyebilir. Mesela Kanada SAT anlamında şart koşmaz ama recommend eder, tavsiye eder ve Amerika'ya başvuran hemen hemen birçok öğrenci Kanada'ya da başvurduğu için almanızı öneririm. Uluslararası bir sınav olduğu için. Akademik başarının ötesinde okullar der ki ben kendini zorlayan, daha iyisini yapmaya çalışan öğrencileri bulmak isterim. Bunu da nasıl anlar? İşte okulda iki rota vardır. Biri IB diploması veren rota, biri de normal rota.
Normal müfredatımızla olan, milli eğitim müfredatı olan. Eğer bu varken siz IB'yi seçmeyip de normali seçerseniz o zaman acaba kendini zorlamıyor ve daha kolay düşündüğü bir yola doğru mu gidiyor diyebilir. Her okulda IB yoktur. Bu arada bir şey daha söylemek isterim. Ben burada sadece özel okulların öğrencileri için anlatmak istemem bu bütün adımları. Herhangi bir devlet okulundaki öğrencinin de bunu dinlemesini, o ailelerin de dinlemesini arzu ederim. Çünkü ekonomik taraf bir yana, eğer öğrenci kendini bu bahsedeceğim adımlarda yetiştirir ve uygun bir yere getirirse o zaman yurt dışında çok farklı ülkelerde okuma şansı var. Her çocuğun bu şansı var ve bazı okullar hemen bütçe olarak uygun değil deyip kapıyı kapatmamalarını arzu ederim. Yeri gelmişken onu söyleyeceğim. Bursları bir başka zaman anlatırım ya da isterseniz bugün onu da anlatırım. Bizim Harvard mesela bu okullardan biri, başvurduğunuz zaman sizin bursa başvuru yapıp yapmadığınızı görmüyor. Ve başarı bursu değil de ihtiyaca bağlı burs veriyor. Dolayısıyla siz eğer gerekli alt adımları ve yapılacakları ve gerçekten o okula fayda sağlayacak şekilde yetişmişseniz o zaman %100 bile burs verebilme ihtimali olan okullardan bir tanesi. Bunun gibi bazı okullar var. Şunda hemfikirim, Amerika için konuşayım. Biz finansal yardım dediğimiz bursları bir yabancı öğrenci, Amerikalı öğrenci gibi alamıyor olabiliriz ama imkanlar var, değerlendirilmeli. Ya da farklı ülkelerdeki eğitimler, ücretsiz okullar var, ülkeler var. Almanya bunlardan bir tanesi, Fransa bunlardan bir tanesi. Belki bu okullarda okumak isteyebilirsiniz. Sonuç olarak şunu demek istiyorum. Siz hazırlanın, bilgi her zaman kazanır. Siz yapabileceğinizi yapın. Hemen ben gidemem demeyin. Hazırlığınızı yapın. Gidemeseniz bile yurt dışına en azından gidenlerle aynı noktadan üniversite hayatına başlıyor olacaksınız. Siz de oraya kadar kendinizi yetiştireceksiniz. Çünkü o okullara başvuru için hazırlanmak demek aslında bu hayatın, kariyer dünyasının, iş dünyasının nabzını tutan bu üniversitelere girmeye çabalamak aslında sizin yetişme adımlarınız. Siz de gitmeyeceğim deyip kendinizi bırakmayın. Herkes hazırlansın, bilgi kazanır dediğim gibi. Akademik olarak bu şeyleri söyledikten sonra bir de AP'den bahsetmek istiyorum çok kısa. Bir de dışarıdan alabildiğimiz AP Advanced Placement dediğimiz sınavlar var. Bunu her öğrenci alabilir. Herhangi bir okulun veriyor o müfredatı olması gerekmiyor. Bunda yalnız gördüğüm bir takım hatalar var. İyi bir okula girmek için 10 tane AP sınavı almış. AP şu demek aslında. AP üniversite seviyesi ders demek. IB'nin high level dediğimiz tarafı da üniversite seviyesi ders demek. Bu üniversitelere kabul almak için başvuruda ne anlama gelir? Şu anlama gelir. Siz Mesela SAT'de başvuruda dersiniz ki lise müfredatını biliyorum, bakın notlarım yüksek. IB ve AP'de dersiniz ki ben üniversite müfredatını da yapabilecek kapasiteye sahibim. Bakın bu üniversite kredisi, ben bunu yapabiliyorum. Bu da bunu gösterir. Ve sizin zorlandığınızı, zoru seçtiğinizi, kendinizi geliştirmeye çalıştığınızı gösterir. Ama 10 tane AP almanıza gerek yok. Derinleşmek istediğiniz, merak ettiğiniz, gitmek istediğiniz rotada hangi ders önemliyse mühendislik okuyacaksınız, tabii calculus alacaksınız ya da fizik alacaksınız. Ama merak ettiğiniz bir şey varsa onu da alabilirsiniz. Fakat kabul almak için birbirinden ilintisiz 10 tane AP almak da çok doğru değil. Nerede derinleşmek istediğinizi göstermeyebilir. Bir de şeye geçeceğim, adımlara tekrar devam edeceğim ama öğrencilerimizde şu kaygıyı görüyorum. Ben ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Ya da anne baba da ne yapmak istediğimi, o da olabilir, o da olabilir. Aslına bakarsanız normal. Çünkü şu anlamda bir parça eksik olduklarını düşünüyorum. Bölümleri bilmiyorlar. Bölümler eski bildiğimiz bölümler değil. Eskiden biz endüstri mühendisliği derdik ama şimdi artificial intelligence çıktı. Bütün bu yapay zekalar, robotlar, dünya değişecek. Evet, machine learning, makineler kendi öğreniyor, büyük bir data var falan. İşte bütün bu eğitimler aslında şimdiki bölümlerin içerisine girmeye başladı. Dolayısıyla bölümleri aslında şimdi daha da anlatmak lazım. Çünkü bildiğimiz sistemin yanına başka sistemler geldi. Şimdi anlatmak lazım çünkü eskiden tek bir bölüm vardı, bir üniversitede okurduk. Şimdi böyle değil, bir sene orada, bir sene orada, bir sene orada okuyoruz. Ya da aynı üniversitenin içerisinde değişik departmanlardan dersleri birleştiriyoruz. Dolayısıyla şimdi bölümleri bilmeleri lazım. Bilmedikleri için bildikleri 3-5 mesleğin içinde ya da 3-5 üniversite bölümü içerisinde karar vermeye çalışıyorlar ya da en çarpıcı bulduklarına devam etmek istiyorlar. Kendilerini tanımak için çok fırsat vermiyorlar. Bunun için amaçları olmalı, bizlerin görevi bunları anlatmak olmalı ki ben her fırsatta ya seminerle ya birebir olarak bunları anlatmaya gayret ediyorum. İşte o zaman bir takım şeyler çıkar ve siz ilerlemek istediğiniz alanlar ortaya çıktıktan sonra da istediğiniz AP'yi koyarsınız, istediğiniz altyapı hazırlama çalışmalarını yaparsınız. Sonra da yine de değiştirmek isterseniz, bunu üniversiteler şöyle çözmüşler. 3. sınıfın başına kadar bölüm değiştirme şansınız var. Not ortalaması tutturduğunuz şekilde değiştirme şansınız var. Ama bu demek değil ki işte ben müzik okumak istiyordum, birden karar verdim ki makine mühendisi olacağım. Yani birbirinden uç farklı alanlar olduğu zaman altta olacak dersleri almanız gerekecek. Dolayısıyla tam geçiş olmaz. Alanın içerisinde serbestlik diyelim. O nedenle bir geniş alan bulunması lazım.
Bir de bizim müfredatımız, ben bunu pipeline gibi, boru hattı gibi düşünüyorum eğitim sistemimizi. Bu eğitimin içine işte çok küçücük kalanlar var, eğitim sisteminin içinde kayboluyor. Ya da çok kocaman kalanlar var, biz sıkıştırıp onu onun içerisine koymaya çalışıyoruz. Ya da tam fit olan, tam uyum sağlayanlar var. Ama sonuçta o boru hattının dışına çıkanlar tamamıyla aynı kalıpta olan öğrenciler oluyor. Halbuki hepsinin gideceği yol ayrı olmalı. Bu sadece bizim ülkemizin değil, pek çok ülkede benzer sorunlar yaşanıyor ve ben ülkemizde de bu adımda bir takım değişiklikler yapmaya başladıklarını görüyorum. Umarım her öğrencinin aynı gün, aynı saatte, aynı bilgiyle bilgi alıp yeşermesinin sağlanmadığı daha daha kendine özgü yolların olduğu bir eğitim sistemi olsun. Şimdi bu nedenle neden bunu anlattım? Şunun için anlatıyorum. Okula gittiğimiz zaman sistem buysa çocuğun yeşermek için o boru hattına girmeden dallarını bir yerlerden çıkarabilmesi için bir ortama ihtiyacı var. Bu ortam bizim anne, baba, ev ve dışarıda kalan işte o sosyal aktiviteler vesaire olan zamanlar. Biz işte bu zamanları çok doğru kullanmalıyız. Birazdan bu doğru kullanmanın ne anlama geldiğini anlatacağım. Her şeyi yüklemek anlamına gelmediğini anlatmaya gayret edeceğim. O yüzden extracurricular dediğimiz sosyal aktiviteler çok önemli. Bu sosyal aktiviteler okul dışı yapılan bir kodlama olabilir, bir kulüp olabilir, herhangi bir çalışma, her şey olabilir. Fakat benim burada gördüğüm bir şey var. Bu zamanı, bu alanı biz o kadar çok dolduruyoruz ki gençlerin, çocukların çocuk ya da genç olma doğal akışını bozuyoruz. Her şeyi vermeye çalışıyoruz. Sanıyoruz ki iyi okullara kabul almak bütün bunlar içinde olsun. Jimnastik de yapsın, basketbol da oynasın, yüzsün de, bale de yapsın falan gibi bir şey oluyor. Aslında bu değil. Doğru olan o çocuğun gelişimi için gerekli adımları atmak. Sosyal aktivitelerle dolu olan kişiler, bu extracurricular'lar aslında bahsettiğim well-rounded değil, her şeyden bir parça değil, biraz daha üstüne üstüne koyarak ilerlenmiş aktiviteler ya da gerçekten merak ettiği aktiviteler. Bu konuda bir de tabii gönüllü çalışmalar oluyor. Bunlar da okul dışında olan faaliyetler, bazısı okul içinde de oluyor. Çünkü yurt dışına iyi okullara kabul almayı bir algoritma gibi düşünürseniz doğru hazırlanarak, doğru eşleşmeler yaparak kabul alma ihtimalinizi oldukça yükseğe taşıyabilirsiniz. Ama bu doğru olmaz. Çünkü siz olmazsınız.
O yüzden gönüllü aktiviteler bir çocuğun, bir gencin hayatta dokunmak istediği alanları belirlemesi için önemli bir fırsat. Bu yapılması gereken bir adım gibi işte iki saat ona giderse onu yazarsak CV'sine ya da falan böyle olmaz. Bu nasıl olur? Gerçekten içinde hissederek yaptığını, gördüğünü ve onlar için belki bir şey yapmak isteyecek. Neyse o yardım, neyse o gönüllü çalışma. Mesela duvar boyamaya gitmişler buradan çok uzak bir ülkeye. Duvarlarını boyamışlar ülkelerin çünkü çok renksiz ve beton rengi olduğu için. Çok güzel olmuş. Sen ne hissettin dedim. Öğrenci bunu mecburi seçmiş çünkü okulda seçme varmış ve öyle seçiliyor. Mecbursunuz volunteer bir şey, gönüllü bir şey seçmeye. Duvarı da boyamış, çok da güzel boyamış ama hiçbir şey hissetmemiş. Ben mesela şöyle bir cümle beklerim bundan. Duvarı boyadım ama esas beni mutlu eden ertesi gün o küçük çocukların gittiğinde okullarının o renkli halini gördükleri anki ifade. İşte bu beni çok mutlu eder dese bir öğrenci alması gereken bazı şeyleri aldığını görebiliriz. Burada demek istediğim şu, öğrencilerimizin gönüllü çalışmaları gerçekten gönüllü olmalı. Bir yere varmak için olmamalı. Yurt dışı başvuruların hiçbiri bir okula kabul almak niyetiyle olmamalı, hayata yetişmek amacıyla olmalı. Bu okullar seçim yaparken hayatta değişim yaratabilecek öğrencileri almak isterler. Bunun için de liderlik özelliği var mı diye bakarlar. Hani liderlik özelliği var mı, şu kulüpte başkan oldu falan yazarız ya. İşte liderliği göstermek amacı bu aslında. Çünkü değişim yaratmak, olumlu anlamda değişim yaratmak için dinleyen, araştıran, bakan, empati kuran, bundan bir çıkarım yapan, etrafına takım oluşturan, bu takımla yürüyebilen, arkasından birilerini sürükleyebilen, girişimci, risk alabilen bir takım insanlara ihtiyaç. Aslında işte bütün bunlar da liderliğin aslında alt dallarını gösteren bir şey. İşte bu nedenle liderlik önemli. Değişim yaratabilecek öğrenciler. Bunu da nasıl anlıyor? Sizin işte şu ana kadar yaptığınız çalışmalarınızdan anlıyor. Bunu yapmak için bir kulübün başkanı olup gerçekten sorumluluk alarak bir çalışmalar yapmış olabilirsiniz. Bunu yazabilirsiniz. Ya da okulda olmamış olabilir. Sizin yaptığınız önderliğinize yürüyen bir şey olabilir. Bunu da bilen okulların bazıları herkes kulüp kurar oldu. Bir amaç için kuruyorsa bu doğru. Ama kulüp kurmak için bir başlık zorla seçip bir kulüp kuruyorsa bu yanlış. Burada çocukların özünün güçlendirilmesini anlatmaya gayret ediyorum. Neden? Bizim için önemli olan kendi çocuklarımız için dayanıklı olması, meraklı olması, yaratıcı olması, ayaklarının üstünde durması, takımla çalışması ama kendi başına da çalışıyor olması. İşte üniversiteler bunları arıyor.
Zorlanmış, hep başarı sağlamış öğrenciyi aramıyor. Zorlanmış, ondan bir ders çıkartmış, üstüne bir şey koymuş. Belki başaramamış ama öğrendiği bir şeyin üstüne bir şey koymuş. Ya da istiyor ki proje yapmış olabilir, güzel olur. Neden güzel olur proje? Ben her çalıştığım öğrenciyi mümkün olduğu kadar erken alıp proje geliştirmesi için fırsat vermek, destek olmak için emek veriyorum. Sebebi şu, bir projeyi hazırlamak demek hiçbir zorunluluğunuz yok. Kimse size proje hazırlayın demiyor. Kimse bundan not vermiyor. Ben bir üniversiteye kabul alması için de proje hazırlamasını öğütlemiyorum. Sadece merak ettiğin ne varsa, sen bu merak ettiğin konuda daha derinlemesine, kendi başına, gerekirse destek isteyerek nerelere gelebiliyorsun? Bu geldiğin şeyi nasıl anlatıyorsun? Yazılı ve sözlü. Bu işte hayatta gerekli olan ana becerileri sağlıyor. Çünkü bütün bu top dediğimiz okullar diyor ki artık şöyle bir dönem. Herkes lifelong learner olacak. Yani hayat boyu kendi başına öğrenebilen bireyler olacaklar. Bunu nereden nasıl bilgi ihtiyacı olduğunu alabilir. O nedenle Stanford Coursera'yı kurdu, Harvard MIT birleşti, edX'i kurdu, buna Berkeley katıldı falan. Online o kadar çok platformlar konuldu ve bu değerli profesörler bir bedel, hiçbir ücret almadan burada bu dersleri anlatıyorlar ya da çok cüzi miktarlarla. Çünkü dünya buraya gidiyor. Bizim çocuklarımız acaba bir öğretmen anlatmadan, eve özel öğretmen gelmeden kendi başına merak ettiği bir konuda derinleşebiliyor mu? Çocukların vakti de yok. Ben buna kanaat getirdim sonunda. Çünkü o kadar yüklü bir programları var ki, o kadar yüklü bir şeyler var ki. Bir de yaz geliyor. Yazın da biz bu yaz okulu telaşına giriyoruz. Herkes bir şeyleri kaçırma telaşında. Aman o gitti ben de gideyim ya da eksik mi kaldı? Yaz okulunun bir şartı yok. Yaz okulu olmadan da kabul alınabilir. Yaz programı size bir şey katacaksa, bir şey öğrenmek istiyorsanız elbette çok güzel olur. Vizyon olur, farklı bir yer görülür, kendi ayakları üstünde kalır. Bunlar çok doğru noktalar. Ama mecburiyetle her yıl bir yaz okuluna hem de çok kocaman rakamlar verip gitmeye gerek yok. Burada kalabilir, staj yapabilir, merak ettiği zamanı olmadığı için yapamadığı projesi ya da araştırması varsa o kalan yaz aylarında bunu yapabilir, oturup dizayn yapabilir, yapmak istiyordur ama sınavlardan yapamıyordur, kendini geliştirebilir. O yüzden yaz okulu şart değil. 11. sınıfta ama yaz okulların demeyelim artık, bu üniversitelerin kendi programlarına girmek için çabalayabilir. Ya da psikoloji okumak istiyordur ama psikoloji ve neuroscience artık birlikte veriliyor ve çok anlamlı bir şey oluyor. Belki onu merak ediyordur, nasıl bir ders olduğunu görmek istiyordur. Hem de o yaşamı, ortamı, kampüsü görmek istiyor. Bunlar da olabilir. Ama işte MIT'nin kampüsünün içinde bir programa gitsin Bu doğru değil. Kampüsü görmek için doğru olabilir. Ama zaten pek çok yaz programı MIT'nin okey dediği ama o kampüsü kullanan özel programlar. Üniversitelerin seçerek aldıkları değil. Onlar da güzel. Ama öyle bir şey arıyorsanız. Fakat diğerlerine de girmek için çabalamalısınız. Bu da önemli noktalardan biri. Bir nokta daha söylemek istiyorum. Çok erken ve çok bana göre sınır çizdirici bir takım şeyler de oluyor. Şunu demek istiyorum. 9 yaşında, 8 yaşında bir çocuğun 4 ay ya da 4 hafta ya da 5 hafta bir yaz okuluna yatılı olarak gitmesi öğrenci ve aileye göre değişir. Herkes için doğru olmayabilir. Büyük bir çoğunluğu için doğru olmayabilir. Kendi ayakları üzerinde durması için bazı şeylerin adım adım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl adım adım? Beraber gidilebilir ilk yıllarda. Beraber lokal çok güzel programlar var. Kocaman paralar vermemize gerek yok. Ne var? Harvard'ın içinde Natural Museum var, History Museum var. Onun çok güzel programları var. İşte Earth Science'dan başka bilim dallarına kadar birçok şey var. Ona gidebilirler haftalık gündüzlü. Ya da Berkeley'nin içinde, University of California Berkeley'nin içinde San Francisco'da Lawrence Hall of Science var. Bunun içinde de çok güzel dersler var. Çok güzel bilimle tanıştırılan, elle dokunabilecekleri şeyler var. Ya da söylerim San Diego'da bir hayvanat bahçesi var. Çok güzel sorumluluk verdikleri bir program yaparlar. Bu olabilir. Beraber gidilir, bu programlara katılınır. 3'te 4'te çıkılır, yemek yenir, gezilir, ortam bakılır, kampüsler gezilir. İşte bu ilk zamanlar yapılması doğru olan programlar. Sonra adım adım bir gönderebilirsiniz 2-3 hafta, sonra başka bir şey, sonra başka yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz ama birden yok Amerika'ya, yok Kanada'ya gidecek diye çocukları anne babadan veya huzursuz olacağı bir ortama göndermenin çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Derinlik anlamında bir açmak isterim. Hani her aktiviteden bir sürü bir sürü olsun diyoruz ya, olmasın diyoruz aslında. İşte derinlik burada önem kazanıyor. Mesela gitar öğrendiniz. Gitar öğrendiniz ve çok mutlu oldunuz. Gitar çalmak sizi o kadar mutlu ediyor ki. Dediniz ki ben bunu niye başka çocuklara öğretmiyorum? İşte bu hem volunteer hem de bir aktivitenin daha derinlemesine girdiğinizin göstergesi. Ve de bir başkasına fayda sağlıyorsunuz. Buna social impact deniyor. Yani siz ne kadar hem öğrenip hem başkasına fayda sağlıyorsunuz, o kadar güzel bu üniversiteler için. Çünkü o okullara da bir şey sağlayacaksınız. Bu saydığım bütün noktalar iyi bir, daha önce söylediğim gibi iyi bir okula girmek için değil, iyi bir hayata hazırlanmak için. Bizim de ben danışman olarak öğrencilerin yanındayım, öğretmenleri yanında, okulları yanında, aile yanında. Biz bir ekibiz.
Özel öğretmenler olabilir bir takım sınavlara hazırlayan. Biz hepimiz bir ekibiz. Bu ekibin her üyesinin isterim ki öğrencinin özünü yaralamadan, yapamazsın, bu notla giremezsin, şöyle yapman lazım, bu okul seni asla kabul diyerek değil, onu bir iki sene içerisinde anne babasından uzakta kendi başına kalacağı bir ortama hazırlayacak derecede yardımla iç sesini de güçlendirerek hazırlamamız gerektiğine inanıyorum. Öğrencilerimizin gerçekten birer pırlanta olduğuna, çocuklarımızın birer pırlanta olduğuna inanıyorum. Ve ben bunu görüyorum. Gerekli, yeterli güven verildiğinde gerçekten parıldıyorlar. Tüm çocuklarımızı istedikleri yer neresiyse oranın en güzel yerinde mutlu, huzurlu, aileleriyle yaşam dengesini kurmuş, iyi eğitimli, bilgili ve topluma yararlı işler yapan bir birey olarak görmeyi diliyorum.